Birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Oyuna başlayalım hemen. Hadi bakalım. Hoş geldin Zevçen. Hoş bulduk. Demeyeceğim mi?
Diyeceğim. Hoş bulduk.
Hadi başlayalım. Dıdıdın tın tınat tınat. Gıdı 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 gıdı. Onu alsana.
Sen al. Ben gittim.
Sen alacaksın.
Sen al, senden arkadaşın. Sen al. Sen al ya.
Tamam.
Ben burada savaş yapıyorum. Savaş savaş.
Ben daha etkiliyim he. Savaş yapıyorsun da öldün.
Ama sana elmas verdik artık. Daha ne yapalım?
Bir tane elmas verdin doğru.
Daha ne,
Ah ah.
daha ne yapalım? Senin <laughs> Adamı öldürsene.
Balon gibi yapıştım. Dıdıt dıt. Hırt.
Elmas!
Elmas yağmuru. Hayır. Arkadaşlar videomuz bitmiştir. Görüşürüz.